Getirseydiniz eba.
Bizim yaralarımız bize yetmiyor.
Hani sinemim o?
Oh Sinemim o.
Nerede benim sinemim o?
Oh bir de çekim yapmaya mı geldiniz kapılarıma o?
Benim kızımı diri getirseydiniz eba oy.
Oh.
O benim ilk göz ağrı çocuğumdu oy. Ay ben ne diyeceğim oy.
Oğlum çocuğu nasıl duygusal. Oh.
Ben yıkıldım oy.
Oh yavrum.
Acımı Allah kimseyi yaşatmasın. Kadınlar ölmesin.
Göstereyim. Dünya güzeli. Ha, boşama hastalığındaydı. Avukata, avukat tuttuk. Ondan sonra bu kaptan oldu. Deniz kaptanı. Sınavlarını verdi. Dede dedi, ee, kaptanlığı aldım dedi bana. Gözlerinden olsun dedim. Kucaklaştık neyse. Beş altı gün sonra denize gidecektim. Bu adam psikopat bir adammış, adamımış. Ağustos yedisine kadar uzaklaştırma olan bir adam cinayet işliyor. Eve girmesi yasak, camı kırıyor, eve giriyor. Yani ben kanun manun tanımıyorum diyor. Evlilik yüzüğünü, yüzüğünü benim torunum denizdeyken evlilik yüzüğünü çıkarıyor, denize atarken cep telefonuyla çekiyor, bizim kızı, kıza gönderiyor. Buraya geldi, tabii torunum şeyde, denizde. Dedi ki bana, Torunumu boşayacağım dedi bana. Oru oğlum dedim, sen dedim psikopat mısın ya? Allah perişan etsin. Bizi yaktı.
Eşini evden uzaklaştırma cezası veriyorlar. Eşini evden uzaklaştırma cezası veriyorlar. Kendine de bir bekçi koruma veriyorlar. Ve Sinem'e de il dışına çıkış yasağı veriyorlar. Tabii bir arkadaşıyla yemek yiyorlar. Çocuk tabii ki bunu takip ediyor. Takip ettiği belli. Ee, oradan çıktıktan sonra çocuk eve giriyor. Bekçi araya giriyor. Yani yapma etme gibilerden ilk önce bekçiyi vuruyorlar. Bekçiyi vuruyor yani. Ondan sonra kız kapıyı kapatmak istiyor. Kapıyı dıştan ağrı üç tane de çakıyor, kıza vuruyor. Ölüyor. Motosikletle geliyor ve Giresun tarafına doğru yol alıyor. Hala yakalanmadı. Boşanma aşaması aşağı yukarı e, bir buçuk aydır devam ediyor. Zaten mahkemeye düşmüşler. Bundan bir iki e, bir defa da e, arına silah dayıyor. Bu aileyi tehdit ediyor. Ve en sonu işte bu oluyor. Bu olmamalıydı.